Yarıda kaldık hep geriye dönmeye de cesaretim kalmadı seni görmeye. Her bir saniye zor olur da niye üzülüyor görenler hep halime. Bebeğim niye yoruyorsun beni bu kadar? Yokuşlarım var olacak o kadar. Aramadan günler geçti ne bu naz. Basıyoruz şehir arkamızda sonda gaz.
Pardon.
Dedim çek vur son kez, kalayım bakışına hasret, delirtecek bu gerçek. Buluruz yeni bir yalan sen seç. Dedim çek vur son kez, kalayım bakışına hasret, delirtecek bu gerçek. Buluruz yeni bir yalan sen seç. Mantığım beni durdurdu ama gülüşün bir bahane buldurdu. Adım adım avına kurdun bir tuzak. Ben de düştüm dedim eyvah eyvah. Yeni bir yalan bu, yeni bir yalan bu, yeni bir yalan, yeni bir yalan bu. İnanamam artık oyalanamam.
Kestik. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Hocam kusura bakmayın, bir daha deneyelim isterseniz.
Beş dakika mola. Daha kaç kere çekeceğiz aynı sahneyi anlamadım ki.
Dedim çek vur son kez, kalayım bakışına hasret, delirtecek bu gerçek. Buluruz yeni bir yalan sen seç. Dedim çek vur son kez, kalayım bakışına hasret, delirt.